Niğde İl Sağlık Müdürü Doktor Koray Okur, ilimizdeki pandemi sürecine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Malum 2 yıldır devam eden Covid-19 pandemisi biraz bilgilendirme ihtiyacı duyuldu halkımıza.
Okur yaptığı basın açıklamasında Niğde genelinde pandemi süreci boyunca toplam 586 bin aşı yapıldığını belirtti.
Hem yerli hem kavramlarımızla ilgili. Onun için sizleri davet ettik.
Okur, yerli aşı TURKOVAC'a ilginin de büyük olduğunu söyledi.
Öncelikle teşekkür ederiz. İşte malumunuz 2 yıldır bir salgınla mücadele ediyoruz. Son geldiğimiz durumda geçen aylarda yaşadığımız hasta pikinde %50'den fazla ilimizde düşüş oldu. Yatış oranlarımıza bu omikron varyantı çok fazla yansımadı. Yoğun bakım oranlarımıza çok fazla yansımadı. Çok şükür aşılama oranımız da il genelinde yüksek olduğu için hastalarımızın birçoğu bu piki evlerinde ayakta tedavilerle atlattık. Tabii bunun yanında yerli aşımızın çıkmasıyla beraber halkımızın bu yerli aşımıza da teveccühü yüksek oranda oldu. Bugünden itibaren de yerli aşımızı ilçemiz genelinde, ilimiz genelindeki tüm hastanelerimizde, tüm aile hekimlerimizde, aile hekimliklerimizde vatandaşlarımız randevu alarak yaptırabilecekler. Yasakların da büyük bir kısmı kalktı biliyorsunuz. Kişisel korunmaya geçtik. Halkımızın toplu ortamlarda, toplu taşıma araçlarına binerken maskelerini takmalarına azami özen gösterirlerse bu süreci daha hızlı atlatırız diye umut ediyoruz.